Merhaba, ben İnovatör Bilinç Profesör Doktor Helen Selin Sayın. Bu videoda size bilincin, bilinçaltının ve kuantum alanın nasıl iç içe geçtiğini, duygularınızı, inançlarınızı ve hayatınızda tekrar eden kalıpları nasıl dönüştürebileceğinizi anlatacağım. Belki de hayatında şu soruları çokça soruyorsun. Neden sürekli aynı döngüler içinde kalıyorum? Neden içimde çözülmemiş bir sıkışıklık hissediyorum? İşte bu soruların kökleri bilinçaltının görünmeyen ama güçlü alanında yatıyor. Ancak dönüşüm sürecini anlatmadan önce bilinç, bilinçaltı ve kuantum alan gibi temel kavramları gözden geçirelim. Bilinç şu anda beni izleyen, dinleyen tarafınız. Bilinçaltıysa geçmiş deneyimlerin, bastırılmış duyguların, kalıplaşmış inançların, hatta kolektif bilinçten taşıdıklarınla dolu bir hafıza deposu. Freud bu yapıyı zihnin denizaltısı gibi tanımlarken Carl Jung bu alanın içinde arketipler ve gölgelerle şekillenen evrensel kodlar olduğunu söyler. Ve bir de kuantum alan var. Modern fizik bize gösteriyor ki her şey enerji. Bizim düşüncelerimiz, duygularımız, inançlarımız da enerjetik dalgalar. Kuantum alanda her olasılık aynı anda vardır. Buna süperpozisyon denir. Ama ne zaman bir gözlemci olarak bir seçimi fark eder ve onu bilinçli şekilde gözlemlersek o olasılık çöker ve gerçekliğimiz olur. Yani neyi düşlerseniz o olur ya da neye odaklanırsanız o olur. Bilinçaltı okuma ve sezgisel alan nedir? Bilinçaltı alanı nasıl okunur? Biz inovatör bilinç sisteminde önce danışanlarımızın bilinçaltını detaylıca okuruz. Bu bir röntgen gibidir. Negatif duyguların kökenine, bastırılmış inançlara, atalardan, çocukluktan gelen bilinç dışı programlara ulaşırız. Sezgisel alan okuma burada devreye girer. Bu teknik klasik analizden farklı olarak kişinin enerji alanındaki duygusal düğümleri, çatışmaları ve sıkışmış hikayeleri algılamamıza olanak tanır. Jung sezgiyi bilinmeyeni anlamak için psişenin iç gözüdür diye tanımlar. Psişe, insan zihninin, bilincinin ve bilinç dışının tamamıdır. Sezgisel alan okuma ile danışanımızın bilinç haritasını çıkarırız. Bu harita Doktor David Hawkins'in sıfır bin arası enerji frekanslarını gösterdiği modelle ilgilidir. Suçluluk, korku, utanç gibi duygular iki yüzün altındadır ve enerjiyi düşürür. Düşük bilinç seviyesi olarak tanımlanır. Cesaret, sevgi, huzur gibi hallerse bilinci yükseltir. Yüksek bilinç seviyesi olarak tanımlanır. Kuantum düşünce tekniği kişilere özel bilinç haritasını temel alarak Düşük frekanslı duyguları yüksek frekanslara taşıma için kullanılır. Bu teknikte kişinin negatif düşünce kalıplarının içindeki gerçek duyguyu gözlemlemesi, idrak etmesi ve yeniden programlanması sağlanır. Gözlem enerjiyi değiştirir. Duyguların ve inançların dönüşümü için uyguladığımız tekniklerden birisi de duygusal özgürleşme tekniği olarak adlandırılan E F T tekniğidir. Vücudun belirli enerji noktalarına parmak uçlarıyla hafif vuruşlar yaparken kişiyi zorlayan inancı yüksek sesle ifade eder. Sinir sistemi sakinleşir, kayıt çözülür, zihin yeniden yazılır. Ardından kuantum drama gelir. Bu yaratıcı bir dönüşüm sahasıdır. Kişiye bilinçaltındaki eski bir sahneyi canlandırırız. Negatif duygunun geçmiş yaşam, anne karnı ve ruhsal alanlardan gelen en derin yerlerini açığa çıkarırız. Kişi sadece dinler. Bilinçaltının bir nevi kimyasına şahitlik eder. Sonra bilinçaltının kimyasını enerji çalışmaları ile negatiften pozitife yükseltiriz. Kişinin bilinçaltında var olan negatif duygu ve inançları, düşünce, bilinç düzeyi yani enerjisi de beraberinde yükselir. Kuantum mekaniğinin yasası gereği enerji yükseldikçe çekim gücü artar. Yani çekim yasasını kullanabilmeniz için enerjinizin ve bilinç düzeyinizin yüksek olması gerekir. Temel anlamda sekiz negatif duygusu bilinçaltında dönüştürülen kişiler yükselen enerjileri ve bilinç seviyeleriyle kuantum alanın sonsuz olasılıklarından mucizevi bir şekilde yararlanmaya başlarlar. Genellikle çalışmalarımızdan sonra öfkelenmiyorum artık, çok ilginç değil mi? Anlam veremediğim bir sevinç hali yaşıyorum. Eşim beni sevdiğini söyledi. Terfi aldım. Uyku problemim tamamen geçti. Kilo verdim. Para akışım arttı gibi geri bildirimlerde bulunur danışanlarımız. Onlara göre çok şaşırtıcıdır bu durum. Ancak kuantum alan mucizelerini sunmak için her an hazırdır. Yeter ki siz hazır olun. Bu teknik Jung'un aktif imgeleme yöntemine çok benzer. Senaryo değiştikçe enerji de değişir. Çünkü bilinçaltı gerçek ile imgeyi ayırt edemez. Siz hangi duygunuzun çığlığını duymazdan geliyorsunuz? Bilinçaltı duygular aracılığıyla konuşur sizinle. Hayatınızı dönüştürmek istiyorsanız bize ulaşın. Gelecek bölümde görüşmek dileğiyle. İnovatör bilinç ile, bilim ve sezgi ile bilincinizi ışınlayalım. Sevgiyle kalın.